Ne gibi arkadaşlar. Like atıp abone olduysanız size bir şey. Kim böyle bir ekran kartı istiyor? Michael gözü kapatmış. Tamam, açıldı. Şey. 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 Şöyle olsun. Bu da Minecraft kıyafetini kapatıyor. Şey. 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 Hadi. Şimdi ayak. Şey, o burada. Şimdi arkadaşlar, kim böyle dedi kayıt kayıt. Haydi kapı. Kızım kayıt mı kaldı? He, buradaymış. Arkadaşlar. Kim böyle bir erkek kartı işte. Ha, kartı. Böyle bir erkek kartı istiyorsanız hemen kırmızıdan geçecek. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Ben ilk önce bunu ben bir ineyim. Bak iniyor. Tamam, bakalım dedi. Belki hemen de bir şey olsun. <laughs> Domates. Dinlemiyoruz arkadaşlar şu anda şu anda kalsın. Şimdi arkadaşlar bu siteyi kapatıyorum bakın. Şimdi bu Wallpaper sitesine giriyorsunuz.
İster farkında var, ister şunda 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 var, ister şunda, ister şunda, ister şunda, ister şunda, ister şunu, ister şunu, ister şunu, ister şunu, ister, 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 ister. İşte bakın bütün her şey var. Tamam. Neyse. İşte bu nasıl bir duvar kartı diyor. Şöyle bakın duvar kartı. Aha ne burada. Bizim ama duvar kartımız burada. İstediğiniz o siteden istediğiniz onun adını yazıyorsunuz. Ve o oyunun duvar kartını indirip ekranınıza koyabiliyorsunuz. Bakın benimle bakın. Böyle bir tarafım var arkadaşlar. Bu kadar da baktım. Bütün indirdiğim taraflar bu. Bakın ilk önce bakın. Şimdi bakın. İlk önce ben şunu indirdim. İlk önce şunu indirdim. Sonra ilk önce şunu indirdim. Sonra bundan da sonra şunu indirdim. Ondan da sonra bunu indirdim. İlk önce şunu indirdim. Şunu yasak. Bunu ilk önce indirdim. İşte bu önce. Bu sonra bu. O sonradan sonra bu da en sonra.
İşte bir demek ilk önce, ilk önce, önce, ilk önce. Sonra bu da ondan, ondan sonra sonra ondan sonra, sonra, ondan sonra en sonda, en sonda, sonda, da. Anladınız mı? Şimdi şey yok. Tadı. What? 4, 7, 4. Anladınız mı arkadaşlar? Ve ben de bu şekilde mavi kağıt o tarafını erkenden koydum. Görüşmek üzere.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're seeing this, you must be very, very lost. <laughs> All right, all right. <laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here. This is the single most high security, high clearance section of the whole factory. If someone finds you down here, you will be shot. And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Security is very important to us here. If I were you, I'd start running. Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're seeing this, you must be very, very lost.
<laughs> Selamun aleyküm aslan parçası. Kimsin lan sen? Ben Zübeyir Kalkan. Kalkma evladım, otur sıfır. Selamun aleyküm aslan parçası.
Bir kere 46 kaç yapar?
Ne?
Sen de geç kaldın Tafitoş.
Hocam, korku oyunu yapan biri sizin hiç yüzünüzden ilham aldı mı?
Ne demek istiyorsun sen?
Sen de kaldın.
Bir kere 46 kaç yapar?
Ne?
Sen de geç kaldın Tafitoş.
Hocam, korku oyunu yapan biri sizin hiç yüzünüzden ilham aldı mı?
Ne demek istiyorsun sen?
Sen de kaldın.
Bir kere 46 kaç yapar?
Ne?
Sen de geç kaldın Tafitoş.
Hocam, korku oyunu yapan biri sizin hiç yüzünüzden ilham aldı mı?
Ne demek istiyorsun sen?
Sen de kaldın.
Bilmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada F-16.
Bilmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Ha, vuracaklar beni burada. Burada ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada F-16.
Bilmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi.
Bırak çantamı.
Bilmeniz lazım, adamlar etrafımı
Bırak çantamı, bırak bırak bırak. Ah! Çantam çalındı. SLM poliseler, çantam çalındı. Vaa! Bırak çantamı, bırak bırak bırak. Ah! Çantam çalındı.
Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza.
Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yap. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yapsanıza. Ama sigara içişi bile karizma ya. Oğlum bunları nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsunuz ya? Bana da yap.
Demeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla şimdi vuracağız onları orada. F-16'yı saldım bak gel.
Demeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla şimdi vuracağız onları orada. F-16'yı saldım bak gel.
Demeniz lazım.
Recientemente salió un programa tan
Merak etme Gregory. Arama geçmişini görebiliyorum. Bu ne la? Merak etme Gregory. Arama geçmişini görebiliyorum. Bu ne la? Merak et.
Here we go.
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8.
Demeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla şimdi vuracağız onları orada. F-16.
Demeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla şimdi vuracağız onları orada. F-16.
Demeniz lazım adam.
Yüzleri güldürdüğümüz,
hayallerine dokunduğumuz 100 bin
Abi acil gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F-16'yı saldım bak yanına, abini izle sadece orada orada.
Abi acil gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F-16'yı saldım bak yanına, abini izle sadece orada orada.
Abi acil gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F-16'yı saldım bak yanına, abini izle sadece orada orada.
Gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Ha, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F-16.
Gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Ha, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F-16.
Gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Ha, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F-16.
Gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda. Ha, gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi.
Sen hala mı kayıttasın? Sen hala mı kayıttasın? Çık yoksa sana kafana sıkmam ama seni oyunlara sokmayı biliyorum. Her konuda da siz Squid Game oyunlarına sokmayı biliyorum.